Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie ve kızı Chelsea hayvanat bahçesine gezmeye gidiyorlar. Hadi başlayalım. Kızım, kızım, Chelsea.
Efendim anne.
Bugün hayvanat bahçesine gidelim mi?
Yaşasın. Çok sevindim. Gidelim anne.
Hadi. Dur kızım. Önce görevliye sormamız gerekiyor.
Aa, çok heyecanlıyım. Hemen girmek için istiyorum içeri. Girebilir miyiz?
Tamam. Tamam, ben görevli ablaya söyleyeyim. He. O da gerekenleri bize söylesin. Merhaba görevli. Merhaba. Biz hayvanat bahçesine geziye gelmiştik. Tamam ama içeride tehlikeli, tehlikeli hayvanlarımız var. Sakın kafesleri ve su hayvanlarımız da var. Ve onlara sakın elinizi sokmayın. Sadece dışarıdan bakın.
Tamam tamam, hiç merak etmeyin. Çok dikkatli olacağım.
Çünkü eğer unutursan annen zaten sana söyler.
Girebilir miyiz şimdi?
Evet.
Anne hadi girelim.
Tamam. Ben giy ben de giydim.
Anne.
Aslana bak. Buradan başlıyoruz kızım. Aslana bak kızım.
Anne çok büyükmüş, baksana.
Kızım.
Ne oldu anne?
Görevli abla söylemedi mi? He, sakın hayvanlara kafeslerine elinizi sokmayın, ısırır diye söylemedi mi?
Aa, evet anne, haklısın, unutmuşum. Çok tehlikeliydi değil mi?
Aslana baksana zaten.
Bize döndü anne. Korkuyorum.
Korkuyorsan öbür hayvana geçelim.
Tamam. Çok güzelmiş. İlk defa aslan görüyorum. Hoşça kal aslan.
Burada da kaplan var. Kızım.
Oo, bir tane de kaplan. Ne güzel hayvanlar var burada. Çok vahşiymişler. Baksana tırmanıyor. Anne çok yaklaşmayalım.
Tamam.
İnanamıyorum. Ay yaklaşsam mı acaba? Çok merak ettim.
Yok. Bak çizgili.
Evet.
Hadi öbür hayvana geçelim kızım. Ay.
Ne varmış burada? Bunlar ne anne? Ben bilmiyorum bunları.
Bu su aygırı.
Bu su aygırı kızım. Bak bu su aygırı. Bu da gergedan.
Oo, boynuzlu olan gergedan mı?
Evet.
Ay, su aygırı da çok fena böğürüyor. Baksana ağzına kocaman.
Hmm. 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 Kızım bak yemek yiyorlar.
Evet anne.
Hmm. Hmm.
Ama şu bir tanesi çok kötü bakıyor.
Hangisi?
Şu ağzını açan.
Su aygırı mı?
Hı hı.
Hadi öbür hayvana geçelim kızım. Burada bir ayıcık var. Kızım. Burada bir ayıcık var.
Aa, ne güzel kafese kapatmışlar onu. Beyaz bir yavru ayı galiba bu anne.
Evet burada bak yeme ağaç dikmişler buraya. Bak burada ağaç var.
Dokunabilir miyim anne?
Hayır, ısırır. Görevli öyle söyledi. Hadi öbür hayvana geçelim.
Tamam. Aa, işte burada çok sevimli hayvanlar var.
Ama sadece dışarıdan bakacağız. Hiç elimizi sevmeyeceğiz.
Tamam tamam. Aa, anne atları görüyor musun?
Aa bak, geyik ve zebra.
Evet.
Ben arkamdakileri görmemiştim. Şunlara bak kızım.
Onlar ne anne?
Bunlar timsah.
<gasps> Oo, şurada ikiz kardeş timsahlar var.
Şunlar da kertenkele. Iy, benim hiç sevmediğim hayvanlar yılan.
Ay, ay anne burada köpek var. Anne, anne, anne.
Korkmana gerek yok. Onlar burayı koruyordur. Ha, onlar bekçi köpektir. Bir şey yapmazlar.
Ay iyi o zaman.
Bak.
Aa anne bunun rengi ne değişikmiş ya.
Evet. Kahverengi sarı.
Baksana.
Bu da çok değişikmiş. Yeşil sarı. Ne değişikler.
Evet, bunu da görmemiştim ben. Hmm, ay bu yılanlara bak anne.
Iy.
Çok ürkütücü.
Hem, hem de kobra yılanı siyah sarı da var.
Ay çok korkutucu.
Bak şurada beyaz yeşil var ya, ha, o şu ha, noktalı kuyruğu çok zehirli. Eğer bize dokunursa zehirleniriz
O yüzden cam kafeslere koymuşlar demek ki.
ve ölürüz.
Çok tehlikeli oldukları için.
Gel bir hayvana geçelim. Aa, bunlar işte sevimliymiş.
Ay sevimli köpek. Anne sevebilir miyim acaba?
Evet, he. Bu galiba şey. Bu galiba ha, isimlerini bir görevliye sorayım. Sen orada sev.
Ya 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 La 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 la.
Görevli o köpeklerin ismi ne? O sarı siyahın ismi Ali. O küçüğün adı da Karabaş. Kızım bak şu küçüğün adı Karabaş'mış. Senin sevdiğin de Ali'ymiş.
Ya, çok sevdim sizi. Sevimli köpüşler. Görüşmek üzere. Ay beni yaladı.
<laughs> Hadi gel şu hayvanlara geçelim.
Ay bizi takip ediyor anne, baksana.
Ali de geldi. Bak burada su hayvanları var. Bak kızım şu Yunus bize bakıyor.
Aa anne, Yunus bile varmış içinde.
Ahtapot.
Ay çok tatlı değil mi?
Ama elimizi sokmayacağız.
Anne Yunus bana kafa sallar mı acaba? Aa baksana benim yaptığım hareketleri yapıyor anne.
Bir zıpla bakalım, o da suya da
Vay canına.
bir daha zıpla. Ay dur, yapamadım.
Uhu, çok iyi.
Bir daha zıpla.
Bayıldım ben buna. Anne baksana burada bir ahtapot ve karetta karetta var.
Karetta karetta var. Çok sevimli hayvanlardır. Bak bir tane daha geldi. O da yerde bak kızım.
Ay aşağıda da varmış evet. Merhaba merhaba merhaba.
Bak vatoz balığı.
Aa, ben bu balıkların isimlerini bilmiyorum anne.
Ben biliyorum. İşte bak o Yunus'un yavrusu. Bir yavrusu daha var.
Ama onlar farklı renkte anne.
Ama yine de yavrusudur. Bak bir yavrusu daha. Bu da kılıç balığı kızım.
Aa, kılıç balığı mı olurmuş? Hiç bilmiyordum.
Bak şu çok uzun burunu olan ve sarı olan var ya, o işte kılıç balığı.
Hmm, baksana yaklaştı bana.
Neredeyse çıkacak. Hemen görevliye söyleyeyim. Hey görevli görevli. Ne oldu? Şu kılıç balığı neredeyse fanustan çıkacaktı. Kızım bak burada bir de deniz yıldızı varmış. Sarı bak şurada.
Aa, gördüm anne evet.
Kuluk kuluk kuluk.
Ay çok sevimli. Hala zıplıyor. Burası kocaman bir akvaryum. Ben hayvanat bahçesinde akvaryum göreceğimizi hiç düşünmemiştim. Bu çok iyi oldu.
İstersen bir dahakine yine geliriz.
Gelelim gelelim.
Galiba şu mavi yunus balığı bu sefer o yapacak. Sen de onun yaptığını tekrar et diyor galiba. Baksana zıplayıp duruyor. Sen de zıpla diye.
Evet, fark ettim.
Sen de yere yat. Sen de yere yatıp öyle yüzüyormuş gibi yap diyor sana.
Ay çok tatlı değil mi anne?
Baksana takla atıyor, ters dönüyor. Bak.
Teşekkür ederim anne, beni buraya getirdiğin için çok mutlu oldum.
İstersen bir dahakine yine geliriz. Belki o zaman yeni hayvanlar da olur.
Tamam anne, gelirim.
Baksana hala zıplıyor şu yunus balığı.
Hı hı.
Hala zıplıyor. Aa, yavruları da zıplıyor bak. Baksana yavrular da zıplıyor.
Evet anne, çok sevimli bu balıklar.
Aa, bak vatoz balığı gene gitmeye başladı. Ahtapot da gidiyor. Nereye gidiyor bunlar böyle? Yüzüyor. Karetta karettalar. Yüzüyor musunuz? İki tane karetta karetta var.
Tamam anne, gidelim mi artık?
Tamam kızım hadi. Görevli biz gidiyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hepinize bay bay.